Pelikan. Sülük sensin yamyam sen, ahlaksızlıkta zirve. Pelikan değilsin sen, ne eşeksin ne deve. Ak diye yola çıkan bu kervanda yılansın. Rezillikten de öte sende olan bu işve. Abla mı dedi sana, inandın mı yoksa sen? Mübarek reis gibi kandırıldın mı hemen? Ailenin adı yok demiştin inanmadık. Meğer haberin yokmuş senin de aileden. Bu ne rezalet böyle, üçü de bir arada. Onursuzca duruyor, bakar mısın arkada? Başkası yapsa bunu, mangalda kül bırakmaz. Kaderi ilahi bu, boğulursun bir anda. Pelikan uçan bir kuş değildir ki sadece. Sürünen cinsi de var, hem yalıda kahpece. Yılandan da zehirli, akrepten de sevimsiz. Sokuverir bir anda, fırsat ele geçince. Kaplan değil canavar, evlerden uzak olsun. Çakal sürüsü gibi yüz karası toplumun. Yılan çıyan gibisin, sürünüyorsun çünkü. Baş çakalın köpeği, bırakın o ulusun. Merhametli olmayın diyordun köpeklere. İftiralar yapışmış katran gibi dillere. Ne iftira attıysan meğer hepsi sizdeymiş. Aynaya bakmışsınız konuşurken bizlere. Katıksız kötülüğün vücut bulmuş halisin. İftirayla beslenen ahlaksız birisisin. Şeytanı kıskandıran neler neler var sende. Göründüğünden daha acınacak haldesin. Masumlara iftira atarsan hiç korkmadan, tutuverir ensenden seni bir gün yaradan. Rezil eder aleme, anlamazsın bile sen. Rezil olmaktan öte çıkarsın insanlıktan. Merhamet etmeyene merhamet edilir mi? Daha beter bir hale bir gün kendi düşmez mi? Kader adildir, zulüm etmez asla kimseye. Şakası yok bu işin, kırma sakın kalbimi.
Bir celsede boşanır, gizlice evlenirsin. Duyulmaz mı sandın sen yaptığın rezilliğin? Kirlettiniz ne varsa, kutsal olan her şeyi. Başındaki örtüyle bu kiri örtemezsin. Hilali gördüm yine, kapkaranlıktı yüzü. Kriterlerle dolu, katran gibiydi yüzü. Teleskoba gerek yok, çıplak gözler de gördü. Görülmemişti böyle kirlenmiş bir gökyüzü.